Şu an son dönemde çok fazla. Misafir edelim beş dakika standımızda.
Birazdan yorulacağım.
Amacımız çocuklarımızı, gençlerimizi bilgisayar ve benzeri bağımlılık yapıcı e, teknolojik oyunların esaretinden kurtararak bisiklet sürmeye teşvik etmek, hareketli yaşamaya teşvik etmek. Böylelikle de hem e, bisiklete alışarak da toplu taşıma, motorlu taşıtlardan uzak durma ve benzeri e, çevre sağlığına da yönelik bir faaliyete farkındalık ve etkinlik olarak.